Bir şut. Yayında aksaklıklar oluyor. İbrahim, özür diliyoruz izleyenlerimizden ve iki takımdan. İstem dışı olan olaylar. Sadık, Yavuz. Sadık'a iyi yere. Sadık bıraktı Muhsin. Muhsin. Muhsin'den Hasan'a. Hasan kaldırdı topu. Sadık orada. Sert bir müdahale. Süleyman ayağa kalktı şimdi Süleyman. Sadık göğsüyle. Mert Celal'i yere gösterdi Celal. Bıraktı Recep'e, tekrar Celal. Celal! Yandan dışarıda. Kaldırdı topu Yavuz'a doğru. Yavuz yetişemiyor. Taç. Mert. Baskı var Mert'e. Hidayet kaldırdı topu. Muhsin sırtıyla kaybetmedi topu Muhsin. Şimdi iki kişinin baskısı var Muhsin'e. Çıkma çabası Muhsin. Muhsin en arkaya Yavuz. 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 Hasan'a bıraktı Hasan. Sıyrıldı Hasan. Bir çalım denemesi daha Celal. Girdi araya Celal. Şimdi İbrahim'e. İbrahim şık bir topuk pası Hidayet geldi girdi araya. İsa, Yavuz tek top.
Orada araya Muhsin. Muhsin Mert. Recep. Mert yerdeyken dokunuyor topa. Oynadı Yavuz. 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 Yavuz açtı önünü Yavuz, kaleci Ali Coşkun. Çıktı aldı topu iki hamlede. Şimdi hızlı başladı Mert. Terse Süleyman'a. Süleyman göğsüyle yumuşattı Süleyman. Süleyman araya iyi yere Celal. Celal bıraktı. Tekrar Süleyman. Süleyman. Süleyman'dan İbrahim'e. İbrahim. Mert. Süleyman. Harika organizasyon orada. Orada hakeme itirazlar. İbrahim topun başındaki isim. İbrahim. Bıraktı İbrahim. Bir daha kaleci. Şimdi Yavuz. Söyle. Terse doğru Muhsin. Muhsin. Muhsin top hala kendisinde. Muhsin bıraktı Yavuz. Tek top harika. Muhsin. Muhsin'den de klas bir pas. Hidayet. Mert girdi araya. Uzaklaştırma çabası Yavuz'da kalıyor top. Yavuz bıraktı. İsa. İsa en geriye kalecisine. Kalecisinden de uzun bir top. Kaleci Hidayet. Hidayet'in kafasında. İbrahim bıraktı. Süleyman. Kaptan Süleyman. Celal'e. Celal. Celal. Oraya iyi bir top ama Süleyman biraz uyanık olsa belki de karşı karşıya kalacak. Orada Recep, Recep, Recep kaleci. Net pozisyondan yararlanamıyor Recep Haddini Bilbao. Oyun hızlandı bu dakikalarda. Ortaya Yavuz, tek dokundu Muhsin. Orta alanda boşluk. Muhsin, kaleci Ali Coşkun. Muhsin. Muhsin çıkartmadı topu Muhsin. Döndü İsa'ya. İsa. İsa sıyrıldı rakibinden İsa. İsa terse Yavuz'a. Yavuz tek top denemesi.
Uzun kullandı Süleyman. Celal tek dokundu Mert. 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 Celal. Celal. Araya girdi. Şimdi Yavuz. Hızlı bir top Yavuz için.
Abi hızlı.
Hidayet kafayla Süleyman girdi araya. Süleyman. Hızlı başladı oyun. Araya Yavuz tek dokundu. İbrahim geldi girdi araya. İbrahim. İbrahim'den kaptan Süleyman'a. Süleyman. Süleyman araya pas denemesi. Celal tek dokundu Süleyman. Süleyman baskı var. Süleyman harika bir çalım Süleyman'dan.
Ver kırmızı abi. Ver abi kırmızıyı. Bak abi itiraz var mı?
Hidayet'ten iyi yere Yavuz. Yavuz sıyrıldı Yavuz. Yavuz. Araya yere Hidayet tek dokundu Muhsin Süleyman. Muhsin. İsa. Bıraktı tekrar. Yavuz. Korner.
Hadi be oğlum. Korner, korner. Oğlum Osimhen'le. Oğlum Osimhen'le Icardi gibi çift forvete dönüyor zaten.
Yavuz gitti kullanmaya. Korneri şimdi. Hidayet içeride. Orada Mert ayağının altından kaçırıyor.
Bravo.
Samet.
Samet gir, sakinleştir Samet.
Kardeşim daha önünü görmüyor, önünü. Önünü görmüyor.
Terse harika bir top Mert. Sadık izin vermiyor Recep. Önüne alma çabası. Muhsin. Muhsin. Yavuz. Kafayla Süleyman'da Hidayet, ters bir vuruş Recep. Recep korner.
Kaldırdı topu orada. Celal. Celal orada. Kaleci Ali Coşkun'a kadar gidiyor top. Ali Coşkun. Boş orada Mert. Mert. Mert sert bir top. İbrahim. İbrahim. Bıraktı Celal. Tek top Süleyman'a. Tekrar Celal. Orada tek paslar. Üçgeni kurdular. Ortaya Recep. İyi döndü Recep. Hızlı bir top. İsa oynadı. Muhsin. Muhsin sıyrıldı rakibinden Muhsin. Dışarıya İsa. Dışarı vuruyor İsa. Kaldırdı topu. Recep kafayla. Yavuz dayadı vücudunu. Recep kendi gidiyor Recep. Recep orada. Tacı kullanacak Haddini Bilbao. Kaldırdı Recep. İbrahim. İbrahim Celal'e. Celal üstten dışarıda. Terse. İsa çıkartmadı topu. Şimdi çıkıyor top. Tacı kullanacak Haddini Bilbao. Süleyman oynadı İbrahim. İbrahim bıraktı Süleyman'a. Süleyman. Süleyman. Şimdi ortaya İbrahim'e. İbrahim. Dribling halinde İbrahim. İbrahim. İbrahim top hala kendisinde. İbrahim kaybetmedi. Kaldırdı topu. Kaleye doğru gidiyor top. Kaldırdı. Orada Hasan'da kalıyor top. Hasan'a pas oluyor. Yavuz. Yavuz. Çok hızlı bir top. Sadık içi. Oynadı İbrahim. Baskı var. Muhsin. Çevirdi. Süleyman.
Bu düğümü hidayet çözer abi.
Orada hiçbir arkadaşı yok. Celal kullanacak çadaşını. İbrahim döndü geriye, Kaptan Süleyman. Süleyman'dan İbrahim, baskı var. Süleyman kaldırdı. Recep! üç ikiye getiriyor skoru Recep. Süleyman'dan harika asist. üç iki oluyor skor. Hasan. Muhsin. Yavuz. Hidayet. İsa sıyrıldı rakibinden, İsa bıraktı Yavuz. Yavuz araya harika yere Muhsin tek pas denemesi. Yavuz. Yavuz bıraktı araya Muhsin. Savunmada Süleyman harika. Çok iyi bir müdahale Süleyman'dan. Celal. Celal. Recep. Recep. Yavuz. İsa. Muhsin. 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 Recep. Bas topa kazandı Recep kaleci. Uzun oynadı. Hasan'a doğru Süleyman. Muhsin. Göğsüyle aldı önüne Muhsin. Muhsin. Dribling halinde Muhsin. Bıraktı. Hidayet döndü vurdu savunma. Taca çıkıyor top. Muhsin'in orada bir sakatlığı var. Kalktı şimdi ayağa. Uzun kullandı Süleyman. Süleyman bas topa. Recep üstten dışarıda. beş dakika uzatma gösteriyor hakem. Hasan bıraktı. Muhsin çevirdi. Orada.
Hidayet net pozisyondan yararlanamadı. Direği nişanladı Hidayet. Sadık. Yavuz. Yavuz kaldırdı topu. Ali Coşkun çıktı, tokatladı topu. İsa.
Korner! Korner!
Yerden İsa, savunmada Süleyman. Şimdi İbrahim. İbrahim. Mert. Recep aldı önüne Recep. Kaleci. Orada.
Sakin sakin. Daha dört dakika var uzatmaya.
Orada Yavuz. Neler oluyor maçta? İbrahim bıraktı Recep. Recep, Recep savunma. Recep kaybetmedi topu. Hasan. Yavuz. Orada faul.
Hocam daha dört dakika var uzatmalara. Abi senin epey yattı bak.
VAR hakkını kullanıyor.
Başladı oyun tekrardan araya doğru. Recep. Terse Hidayet boş. Hidayet. Bir şut Hidayet. Sert vurdu.
İyi onlar oğlum.
Uzun kullandı. Hiçbir arkadaşı yok. Hasan. Hasan. Gol kazandırıyor takımına Hasan. Bir şut. Baraja çarpıyor top. Yavuz. Yavuz gerçekten heyecandan ben de anlatmayı unuttum maçı bir ara. İsa. İsa uzun. Out. Out'u kullanacak Ali Coşkun.
Süleyman geri. Süleyman geri. Süleyman geri.
Süleyman. Uzun kullandı Süleyman. Recep kafayla Celal'e doğru. Celal. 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 Recep. Tekrar Recep. Şimdi Hasan. Muhsin. Muhsin sıyrıldı. Muhsin. Muhsin bıraktı Yavuz'a. Yavuz kaldırdı topu. Top taca çıkıyor. Hakem saatini kontrol ediyor. Celal. Uzun kullandı Recep. Recep. Orada Yavuz. Yavuz tek bıraktı. Recep. Baskı var Hasan'dan. Hasan bastı topu. Hasan yan ağlar. Uzun oynadı. Hidayet göğsüyle yumuşattı. Dayadı vücudunu da. Yavuz. Orada Recep'in müdahalesi. Hızlı başladı oyun. Yavuz yerdeki isim. Son şanslar. Artık Yavuz. Yavuz çekti. Yavuz. Bıraktı. İsa. Ayak dışı kaleci Ali Coşkun. Ve maç bitiyor.